Merhaba sevgili anneler. Şimdi sizlerle bir gebe okulu koordinatörü olarak, bir gebe okulu eğitimcisi olarak gebe okulunun amacı nedir, hedeflerimiz nelerdir, ne yapıyoruz bu konuda bilgi vermek isterim. Gebe okullarının amacına baktığımız zaman sağlıklı bir gebelik ve mutlu bir gebelik için bu gebe okullarımızdaki eğitimlerimiz önemli mi? Çok önemli. Gebe okullarında yapılan eğitimler aslında sizler bir şey bilmiyorsunuz. Öğretmek değil, var olan bilgilerimizi güncelleyip doğru bildiğimiz yanlışlarımızı düzeltip daha güzel doğum yolculuğunda bilgi olaraktan yol almaktır. Bu gibi eğitim programlarına katılan e, tüm anne ve baba adaylarına gebelik, doğum, çocuk bakımı, emzirme, çocuk sağlığı ve benzeri konularda bilgi ve beceri sahibi olmalarını sağlamak amacıyla eğitim programları düzenlenmekte. Ve bu eğitimlerle birlikte o kadar güzel paylaşımlar olmakta ki anne ve bebek sağlığı hem korunmakta hem mutlu bir şekilde bu yolculuk devam ettirilmekte. Peki bu gebe okullarında bizim hedefimiz ne? Gebelik konusunda bilgi düzeylerinin artması. Çünkü bu bir konuda ne kadar çok bilgiye sahipsek, ne kadar çok fikre sahipsek o doğru bilgi ışığında kendimizi daha güzel ve sağlıklı yönetebiliriz. Doğum eylemini ve doğumu anlatmak, korkuların giderilmesini sağlamak ki anneler için çok önemli bir konu. Çünkü herkesin bir doğum hikayesi var, değil mi? Bu doğum hikayeleri herkesler o kadar farklı anlatılıyor ki hiç kimse zoru başardığında ben bununla baş etme yöntemi olarak bunu kullandım, bak sen de böyle yaparsan çok güzel olur demiyor. Aksine ben bunları çok güzel yaşadım, böyle bir yaşadım ki çok zordu, çok zorlandım ama doğurdum. Doğum hiç kolay değil. Bize anlatılan dışarıdaki hikayeler böyle. Ama gebe okullarında geldiğimiz zaman bu bilgileri paylaştığımızda işte aslında doğum eyleminin, doğumun ve korkuların yersiz olduğunu, bunlarla baş etme yöntemlerini kullandığımızda aslında çok güzel bir yolculuk yaptığımızın farkına varıyoruz ve varmak istiyoruz. Bizim hedeflediğimiz noktalardan birisi bu. Doğal doğum konusunda bilgilendirmek. Çünkü doğal doğum dışarıdan hiçbir müdahale olmadan annenin kendi seleksiyon sayesinde çok güzel kendini yönetmesi. Her zaman için ne diyoruz? Doğumu bebek başlatır, anne yönetir ve bizler de anneye yardımcı oluruz. Doğal doğum konusunda da anne bu konuda bilgilendiğinde kendisini çok güzel doğum eyleminin en son dönemine kadar rahatlıkla yönetebilecektir. Aynı zamanda bebek bakımı, bebeğin beslenmesi ve sağlık konusunda da aileleri bilgilendirmek yine bizim hedeflerimiz arasında. Çünkü doğum eylemi bittikten sonra bizim aynı zamanda bebekle olan bir hayatımız başlıyor ve bebeğimiz bizim için çok değerli. O zaman o değerli varlığın beslenmesinden, bakımından ve sağlığının korunmasından A'dan Z'ye her noktasına kadar bu bilgilendirmeyi de anne babalara vermeyi hedefledik ve bunları birlikte paylaşıyoruz.
Hastane ortamı hakkında bilgilendiriyoruz. Doğum için hazırlıyoruz. Yine en büyük hedeflerimizden birisi. Çünkü anne eğer doğum yapacağı ortamı, doğum yapacağı salonu, doğum yapacağı teknikler hakkındaki bilgilenmesini almış olursa olaya daha bilinçli ve bilerek gelip hazırlanıp bu ortamda kendisini hiç yabancı hissetmeden olayı çok güzellikle yönetebiliyor. Peki doğum öncesi ve sonrası yaşanan kaygılarla baş etmek var mı? Evet, bu da var. Dolayısıyla ne yapıyoruz o zaman? Bu kaygılarla baş etmede de biz annelerimiz için psikologlarımızla, gerekli olan sosyal hizmet uzmanlarımızla, gerekli olan fizyoterapistlerimizle bütünüyle bu süreci nasıl beraber yürütebiliriz, bunlarla nasıl baş edebiliriz, bunları nasıl yürütebiliriz ve yönetebiliriz konusunda bu gebe okulundaki bilgi paylaşımlarını yapıyoruz. İşte sağlıklı bir gebelik, sağlıklı bir doğum, mutlu huzurlu bebekler ve annenin bu doğumdaki bilgelik yolculuğunda çok güzel adımlarla ilerleyip koşabilmesi amacıyla bu gebe okullarının eğitimlerine hepinizi bekliyor ve davet ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.